Selamlar. Evet. Gün. Dibimiz eyvah. Örgüler, bunları açalım artık. Ama bunları açmak eziyet. İkisi gitti. Kaldı iki. Mikrofonumuzu çekelim. Evet, artık örgüsüzüm. Şimdi saçımızı toplayalım. Bandanamızı takalım. Kakaolu süt. Kulaklık. Ses kontrol. Telefonumuzda oyunumuz hazır mı? Hazır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber mobilde Minecraft değil de odun kesiyoruz ya. Minecraft diyemem buna. Böyle bir craft oyunu gibi ama değil gibi, ama adı da craft, yani lumbercraft. Böyle 3 dakika girdim oyuna, sonra çıktım, sürekli odun kestik. Şimdi ne karşılayacak bizi bilmiyorum. Bu oyunu oynayanlar varsa aranızda aşağı yorum olarak belirtebilir. Aynı zamanda bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoma like atıp kanalıma abone olmayı asla unutmayın. Çünkü bu çocuk 15.000 olacak yani inşallah. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Telefonumu bilgisayara bağlıyorum. Evet, şimdi oyuna girdim. Bakalım oyunun sesi var mı bu arada? Hiçbir fikrim yok. Oyun sesli mi sessiz mi? Onu da aslında bakayım. Sessiz mod kapalı yapsak. Oyunun sesi yok gibi. Evet, oyun böyle. Sesi yokmuş oyunun. Allah, kaldık baş başa. Şimdi oyundaki altta ne çıkıyor öyle? Hayır, aşağıyı kabul etmiyorum. Aşağıyı kabul etmiyorum. Beyler, aşağısı olmaz. O olmaz o. Orayı kapattım ben. Orayı ben editle kapattım. Reklam full. Şimdi ağaç kes dedi ve ev yap dedi. Evi nasıl otomatik yapıyor? Evet, tamam. Level 1 yap. Oha, bu ne? Kardeşim nasıl ya? Dur bir dakika. Azıcık daha ağaç kesek. Level 1 ev yaptık. He, bir daha ağaç keseceğiz biz. Bunları alacağız. Ağaçları yanına gidip otomatik kesiyor. Bu karaktere isim koyalım ya. Bunun adı ne olsun? Bunu devam ettiririm. Eğer ettirirsek isim koyalım buna. Aşağıya isim önerilerinizi de bekliyorum. Aşağıda da sürekli getir götür reklamları falan çıkıyor. Onları da bir güzel. Tamam. Tamam, ağaçları kesiyoruz. Ama şu taşlardan ileri gidemiyorum. Oradaki ağaçları nasıl keseceğim ben? Belki malzeme falan yapacaktırız. Yapacaktırız mı? Aha. Bu ne? Ne yaptım ben şimdi? Bir şeyde 2 level yaptım. Lumber mill yaptım. Oyunda keşke ses olsaymış. Telefonum titriyor ama ses yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu gold mu? Tamam olsun. Bu ne ya? Ne alıyoruz? Next offer. Good. Next offer. Bundan alamıyoruz muyuz? Alamadık mı? Shop closed mu? Anladım abi. Bunu arttıralım. Arttıramadık. Benim şimdi ağaç mı kes? Aa, ağaç çıkıyor. Anladım. Ben başka türlü... Oha, 100 küsür ağacım oldu. Goldları yedim galiba ben az önce shop'ta. Oo, bizim çok fazla ağaca ihtiyacımız var. Ama ağacımız var. O yüzden sürekli sürekli craft yapabiliyoruz. Oyunun mobil olması güzel ve nereye gidiyor oyun onu bilmiyorum. Yani acaba sonunda ne olacak? Ben sürekli bir şeyler yapıyorum ama kaç? Aa, ağacım bitti. Hemen odun toplayalım. Çıktı mı? Ağaç çıktı mı?
Aa, burası benim evim değil mi? Evi büyüt. Ağaç yok. Bu neymiş? Upgrade free. Neymiş o? Reklam izleme. Ben bir reklam izleyip geliyorum. Aa, bu oyun da güzelmiş. Bunu da mı oynasak? Bedavaya yükselttik. Oo, Get Wood 488. Allah, zengin olduk beyler galiba. Ben bu oyunları direkt telefondan oynadığım için arkadaşlar bilgisayardan oynamıyorum. Aa, hastane yaptık kendimize. Oo, biz craft yaptıkça
Sakinle, kankalarla tatile, saçma.
alan genişliyor, anladım. Çok iyi. Ve 550 tane odunum oldu benim. Oo, odun zengini oldum. Çok iyi. Bu ne be? Eyvah, başıma bir şey gelecek galiba. Öyle hissediyorum. Buraları yükseltmek için hep altın lazım. Ve altınım yok. Shop'tan altın odun karşılığı alabiliyor muyum? Evet. 140 verip 20 altın alabiliyorum. Güzel. Tamam. Fight and loot gold. Önce survive. Aa, burası mı? Ne bu? Enemy cave. Allah. Aa, tamam. Kapışıyoruz bunlarla. Wave 1 clear. Çok iyi. Oha, dans ediyor. Kardeşim be. Altın kasıyorsun he. Go home. Go home, go home. Tamam. Full diyor. Buradan aldık bütün şeylerimizi. 351'e 27, 700. Tamam, biraz daha aldık. Şimdi bir yerlere ben şu an ha, arm. Home stronger mı? Damage 40, armor 20. Tamam, armor'ımızı yükselttik. O kalkan aldım. Bu ne? Durability. Tamam. Biraz da güçlülük. Ev. Ev niye level 1 ya? Evimizi... Oo, 2000, 2000 odun mu? No bro no. 2000 odun nasıl biriktirelim kanki? Buralardan böyle 3-5 3-5 çıkıyor. Böyle 2000 kasamayız. Olmaz. Ama oyun tam bir zaman geçirme oyunu gibi geliyor arkadaşlar. Böyle uzun uzadıya oynanacak bir oyun gibi geliyor. Mesela bir gecede bitirilir herhalde. Yani nereye kadar gidiyor bilmiyorum oyun ama. Kardeşim hadi ya. Yok böyle 2000 toplanmaz. Bizim kısa yol kumar makinesi yok mu burada? Hemen bir böyle bir şeyler oynayalım, böyle katlayalım. Full dedi. Fullümüzü alalım o zaman. Aldık. Kaç gold'um oldu? 900. Aha. 900 gold'um oldu bile. Altın alalım. 900'e 150 altın aldım. Allah. Ama bütün şeyleri de bitirdim yani. Bunu upgrade edelim 90'a. Böylece daha fazla odun alabiliriz. Buradan daha fazla altın alamıyoruz. Şu an kapalı diyor. 40'a biraz da şeyimizi yükselttik. Baltamızı. Sonra bu hanımefendiden ya da beyefendiden bilmiyorum. Oyunda zoomlamıyor. Sonra tekrar fight yapıyoruz. Tamam tamam, hadi hadi. Oyun. Ay, yine reklam. Canavarlar geliyor. Onlar gelmeden burayı 2 level mı yapacağız? 1 level mı yapacağız? Ne bu? Oo! Okçu yerleştirdim onlar gelmeden. Tamam, güzel. Daha başka bir şey yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyorum. Boşa kastım şu an bunları. They are coming. E gel, okçum var. E gel, nasıl kapışacaksın ki benimle? Bak okçum vuracak şimdi. Tak. Oha, bunlar ne yapıyor ya? Oo, bana bak. LoL'deki Garen gibi vurdum. Bak dansımı da yaptım. LoL'deki Garen gibi vurup dansımı da yaptım ve go fight, go home. Go fight ya. Yo. Go home. Canımızı dolduralım. 65'i hadi alalım. Şuradan 600 tane daha alalım. Buradan Canımızı dolduralım. Canımızı da doldurduk. Bunu biraz daha hani çok olsun bu. Canımız çünkü gidecek gibi. Gold yaptık biraz. Become Stronger'dan damage aldık. Baltam yeşil oldu. Yeşil balta saldırısı. Bu ne? Lumber mı? Bu daha fazla odun. Olur gibi. Yok, olmaz gibi. Benim 2000 olduğuna ihtiyacım var, tamam mı şimdi bak. Bunu bir tane daha izliyorum. Bedavaya yine burayı katladık. 800 800 veriyor bundan sonra. Güzel. Bu dolsun. Hop 1100 oldu. Biraz daha aldık mı? Biraz daha 2000 olduk mu? Evi geliştireceğim. Şu bizim odun adam, bırak peşimi artık. Sonunda 2000 oldun. Hadi çok uzun bir süre sonra level... Allah! Bu ne be? Hey beyler. Hey, nereye geldiniz böyle? Benim mekanı bastı bunlar. Hey, dikkat edin dostum. Burası Ben Fatik'in mekanı. Oha kalp. Oo, bunlar bizim mekanı da basıyorlar artık. E gelin. Ben niye odun kesiyorum ki buradan? Benim efsane zaten yerlerim var. Evi yükseltince bir anda oradan içeri geldiler. O zaman biraz güçlenmemiz lazım. O yüzden bunu yükseltelim. O 1000 1000 veriyor artık. Bu neymiş? Aa, bu yeni bir tane. Yeni odun kasma makinesi geldi bunun gibi. Yani ne gibi o? Şey gibi. 640'a 64 altın. Alalım. 200. 200 yok ki kanki. 80, 40. Armorumuzu güçlendirelim. Hop, kalkanımızı
Sakinle, kakalarla tatile, saçma.
sarı yaptık. Şimdi savaşa hazır gibi hissediyorum. İnterneti kapatsam acaba reklam çıkmama olasılığı nasıl? Nasıl fikir yani? Oo, bu neymiş? Select Tower. Okçu. Aa, ama şey yok. Ha, onlar gelmeden acilen yapmalıyım bunları. Bu kırmızıdan can çıkıyordu yanlış bilmiyorsam. Çıkmadı. Evet. Orada bir tane buraya da Select Tower yapmam lazım. They are coming. Gelsinler gelsinler, sorun değil. Tak tak tak. Oo, ekran büyüdü falan, güzel. Vursana lan. Uy uy uy, doğuruyorum ha bunları. Tokat Show. Güzel. Tam altınlar. Wave 1 clear. Başka wave yok. Güzel. Yine dansımızı yapıyoruz. 50 gold'umuzu da kazandık buradan hemen. Ben go home go fight. Peki biz neredeyiz? Burası go home go fight diyorsa burası neresi? Burası savaş alanı, anladım. Go home yapalım. Hemen burada. Bu niye çalışmıyor ya? Sanki çok ağır çalışıyor. Get wood yükselttim. 200 bak, 200 gold verdim sana ya. Full. Oo, bundan alalım. Bak bu nasıl çalışıyor? Şıkır şıkır çalışıyor. Sağdaki 3, 4, 200 gold'umu yedi bu bu arada. Ya hayır ya. Bad. Kötü teklif. Bu perfect teklif. Bir altına 7 taneye bir, çok iyiymiş. Öyle mi? Bayağı iyi diyor. O zaman alalım mı? Alalım ya. Gold işe yarıyor bayağı. Damage alalım. Armor alalım bir tane daha. Güçlendirdim iyice kendimi. Make tower stronger. 20 altın. Olur. Olur gibi. Peki 2 level'ı 3 level yapmak için 5000 mi? 5000 odun. Şuna bak, bu 10 tane 10 tane topluyor ya bu. Bu çok kötü ya. Bunun Ben gidip savaşıyorum. Oo, 500 tane. Ha, bunları bırakıyor ya. Survive. Hayatta kal diyor. Kalırız kalırız, rahat ol. Ama tabii şeyimin yetmesi lazım. Acilen. Odunlarımın yetmesi lazım ve hızlı geliyorlar artık. Bunu hemen tamamlamam gerek. Bunu da hemen tamamlamam gerek. Buna yetsin. Hadi, yetmeyecek mi? Tüh, yetmedi. 6 tane eksik kaldı. Bunlara yardım edelim. Tamam, güzel. Buradan da bir tane. Tamam, okçu ölse de problem değil. Şunu da yaptık mı zaten? Tamam. Tower'ı da Oy, bana çok vuruyor bunlar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır, kaybetmeyeceğim, kaybetmeyeceğim, Dansımızı yapalım. Güzel. Artı 50 altın. Go home bro. Bir dakika bir dakika. 500 tane benim şeyim vardı. Heh, burada, buraya koy. 1000 de burada. 20. Ya bu niye 20 ya? Bu sen çalışsana azıcık ya. Bunu bedavaya geliştirelim mi? İnternetim kapalı olduğu halde reklam çıktı bu arada. Ama en azından aşağıdakiler çıkmıyor bu sefer. Bad teklif. Bad teklif. Perfect teklif. Ama benim oduna ihtiyacım var. Neden? Çünkü evimi O da kaç gold'tu biliyor musun? Yani şu an hatırlamadım. 5000 gold mu? Oo. Evet, kendimi biraz büyüttüm. Siz arkadaşlar videoda sıkılmayın diye ben biraz farm yaptım arkadaşlar. Nasıl Minecraft YouTuber'ı taktiği işe yarar gibi sanki. Oo, level 3 oldum. 10.000 lazım ve artık çitlerim var ve kapıdan geçebiliyorum. Güzel. Güzel. Peki başka mekan yapamıyor muyum yani artık? Bunu söyle bana. Benim daha fazla mekan yapmam lazımdı ya. Armor'umu geliştirdim. O da 6 oldu. Oy. Bu arada var ya, tokatlarım gibi. Tokatlarım gibi. Herkesi tokatlarım gibi şu an. Boston mu? Eyvah. Sanırım yalan olduk. Ay, heal aldım bir de boşu boşu. Topçuk yapalım her yer. Sağlam vuruyor çünkü. Seri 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 yap, seri seri. Yap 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 yap. Boss geliyor, boss geliyor. They are coming. Gelsin, sorun değil. Sorun değil, sorun değil. Onlar da bize vuruyor. Eyvah. Bunu düşürüyorlar bunlar. Hemen sağ taraftakileri tokatlıyorum. Tokat show. Tak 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 tak. Onları tokatladım. Wave 1 clear dedi. Aa, bitmedi şimdi. Şimdi ikinci dalga da gelecek. Yapacak bir şey yok ki. Tamam, tokatladım. Bir heal varsa heal alabilirim. Bu ağaçlardan. Eyvah, %20 şarjım var. Şarj adam, bırak peşime. They are coming. Gelsin. Gelsin, sorun değil. Ben de buradayım. Tak tak. Allah, bana çok vuruyorlar bunlar ya. Bu dönme saldırısı. Allah, heal çıktı. Çok. Oo, bunlar da Allah. Tamam ya, bende bu iş. Gel. Tak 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 tak. Boss nerede? Boss'u çok merak ediyorum. Level 2. Oo tamam ya. Level 2'yi de çok kolay geç. Allah. Bu oyun var ya. Bitti. Bizde artık. Bu oyun net bizde bu arada artık. 400. Ama tower'larımı güçlendireyim biraz. Bu bayağı güçlendirdim bu arada. Tower'larımı üçle... Oo, 400 gold harcadım ya tower'lara. Kulelerime böyle bir şey olamaz. Artı 1. Ver. He, gold yok. Gold alalım. Bad teklif. Bad teklif. Bad teklif. Almam.
Almam o zaman. 10.000, 10.000 ne lazım? 10.000 odun lazım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız şuradan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Yani bu serinin derken bu oyunun belki bir videosunu daha çekerim. O da sonuna kadar çok hızlı bir video olur muhtemelen bu oyun. Yani gece oturup oynamalık, böyle havadan sudan konuşurken bir yandan böyle oynamalık bir oyunmuş gibi geldi bana. Çok basit. Sürekli aynı şeyleri yapıyorsun. Sürekli odun ihtiyacımız var. Sürekli altın satın almak zorundayız ve hep reklam çıkıyor. Böyle oyunların devamının gelmesini istiyorsan tekrardan söylüyorum, benim kanalıma şuradan abone olmayı unutma. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Bay bay.